MBD Danışmanlık'tan herkese selam. Bugün sizlerin en çok merak ettiği konulardan biri olan Dubai ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde gayrimenkul yatırımı yapmak konusunu ele alacağız. Musa Bey bugün yine bizlerle beraber. Öncelikle Dubai'de gayrimenkul yatırım yapmak isteyen bir yatırımcı ne yapmalı? Sizler bu konuda tecrübelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Tabii Dubai her ne kadar turizmle ön plana çıksa da aslında dünyanın en hızlı gelişen gayrimenkul ve inşaat sektörüne sahip. Dubai'de popüler olan inşaat firmaları Emaar, Damak, Soba, Samana, Binghatti, Azizi bunlar en çok inşaat yapan ve Dubai'de hızlı teslimat yapan firmalardan bazıları. Aslında Dubai özellikle de ülkemizden inşaat sektörü anlamında sıyrılmasına vesile olan ayırt edici birkaç özelliği var. Bunlardan bir tanesi ve en önemli özellik dövizle kira alınması. Özellikle Türkiye'deki dalgalı döviz kuruna nazaran Birleşik Arap Emirlikleri'nde dolar kurunun son 30 yıldır 3.67 olmasından dolayı burada aldığınız her kira size döviz bazlı bir kazanç elde etmenize olanak sağlıyor. Genelde özellikle hazır teslim yapılarda 8 yıldan başlayan ev kira dönüşüm oranları ülkemize nazaran ciddi bir fark yaratmakta.
8 yıl.
Tabii.
Gerçekten muazzam bir süre ya.
Özellikle off plandan girilirse, off plan dediğimiz aslında Türkiye'de topraktan diye tanımlanan proje aşamasından ev satın alma prosedürü.
Dubai'nin farklı bölgelerine göre gayrimenkul fiyatları değişiyordur. Gayrimenkul için ortalama bir fiyat söylemek gerekirse takribi ne kadar bir ücretten bahsedebiliriz? Ayrıca dövizle gelir elde etmekten bahsettiniz. Gerçekten kulağa çok cazip geliyor. Bununla alakalı gayrimenkulün yatırılan paranın kendini kaç yılda amorti ettiğini gerçekten merak ediyoruz.
İlk sorunuzdan başlayalım. Aslında Dubai'de emlak fiyatları stüdyo daireler aşağı yukarı 500 bin dirhem, yani 170-160 bin dolar bandında. Bir oda daireler aşağı yukarı 750 bin dirhemden başlayan fiyatlarla. Ancak bu kalite ve lokasyonla bağlı bir durum. Biz özellikle Dubai'de JVC bölgesindeki emlak yatırımlarını tavsiye ediyoruz. Kendimiz de bu alanlarda, bu bölgelerde yatırımlar yapıyoruz. Fiyat performans açısından oldukça iyi. Kira dönüşüm yıl bazında 8 ila 10 yıl arasında bir kira dönüşümü öngörüyoruz. Türkiye'de mesela 1,5-2 milyonluk evlerin kiralarını 20 bin TL'den düşünseniz, yani bu aynı miktarda bir yatırım Dubai'de yapılırsa hem döviz anlamında bir kazanç farkı oluşmakta hem de uzun vadeli olarak evin kazandığı değer de size birçok avantaj sağlar.
Gerçekten çok enteresan dövizle gelir elde etme Durumu ve kendisini 8-10 yıl içerisinde amorti edebiliyor olması muazzam bir durum. Peki ödeme planları nasıl? Esnek bir ödeme planı var mı? Yoksa nakit olarak mı alınması gerekiyor? Birleşik Arap Emirlikleri hükümetinin kredi politikası nasıl? Yatırımcılar krediye kolay ulaşabiliyor mu? Geri ödeme planları nasıl? Bunlardan da bahsederseniz.
Aslında Türkiye'de mevcut portföyü olan, bir yatırım geçmişi olan, kanıtlanabilir banka dokümanları olan kişilere burada %50 oranında kredi çıkıyor. Onun dışında da özellikle off plan, yani yapım aşamasındaki inşaat projelerinde birçok müteahhit firma aslında Türkiye'de önceden elden ödeme gibi yapılan payment plan dediğimiz ödeme planları yapıyor. Hatta bazıları teslimden sonra 3 yıla varana kadar bunu uzatıyor. Toplam 8 yıl ödeme planı kurgulanıyor. Onun dışında da şayet siz bir yabancı olarak Dubai'de yaşıyorsanız ve bir yıldır düzenli maaşınız yatıyorsa burada 25 yıla varan konut kredisi kullanabiliyorsunuz. Burada da %20 peşinat vererek kalan ödeme miktarını da 25 yıla bölerek, tabii ki kredi puanınız burada önemli, Mortgage'a girebiliyorsunuz. Tabii burada girilebilecek ev yatırımı en makul yatırımlar bir one bedroom, en çok kolay kiraya verilen ve kira dönüşüm sürelerinin en hızlı olduğu evler. Bir oda daire tipi dediğimiz one bedroom apartmanlar.
Musa Bey'e değerli bilgileri için teşekkür ediyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Sizlerin de gayrimenkul yatırımı ile alakalı sorularınız varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Hoşça kalın.